Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Güzel bir akşam geçirmenizi temenni ediyorum. Galatasaray'da Haziran'da seçim var. Pandemiden dolayı tam tarih, net tarih belli olmadı ama adaylık konusunda her konuda çalışma yapan ve fikrini netleştiren, listesinde açıklayan bir isim var. Burak Elmas. Sanırım diğer kulüpler de dahil olmak üzere bir ilk gerçekleşiyor. Yani bu kadar önceden, seçim tarihinden önce listesini, yönetim kurulu listesini bildiren bir başka aday olmamıştı. Burak Elmas bu anlamda bir ilki gerçekleştirdi. Bilmiyorum kazanma şansı nedir, bakacağız. Ayrıntılarıyla yorumlamaya gayret edeceğim videonun ilerleyen bölümlerinde. Ama onun öncesinde Galatasaray Kayserispor deplasmanında ki çok zor geçecek bir deplasman maçı bu. Nasıl bir düzenle sahaya çıkabilir? Bütün bunlara bakacağız. Fatih Terim'in Florya'da denediği bir sistem var. İki forvetli sistem. Bu sistemle birlikte yani oyuncu değişikliğini içermeyen, başlı başına oyun anlayışını da dizilimi de etkileyen ve değiştiren bir sistem arayışı bu. İçeriğini anlatmak gerekiyor bunun. Bir kere hafta başında söylediğim gibi iki forvette oynayacak Galatasaray ve oynamak zorunda. Neden? Bir, Falcao formda ve iyi bir dönüş yaptı. 134 gün sonra 11'de oynadı, 2 tane gol attı. Ne kadar etkili bir oyuncu olduğunu, hala dünyanın sayılı golcülerinden bir tanesi olduğunu ispatladı bence. 2. Mustafa Muhammed'i kesemezsiniz. Mustafa Muhammed tank gibi. Hiç oynamadığını düşündüğünüz bir maçta bile çıkıp sahneye iki aksiyonla takımı kurtarabilir. İkisini de oynatmak lazım. Bir formül bulmak lazım. Aslında çok da zor değil bu formülü bulabilmek. Çünkü birbirini tamamlayan iki oyuncudan bahsediyoruz. Yani forvet mevkiinde birbirini tamamlayıcı, birbirine alan açacak iki tane oyuncudan bahsediyoruz. Henry Onyekuru formsuz, yedek kulübesine geçmesi gerekiyor. Fatih Terim'in düşündüğü bu. Birinci neden, iki tane önemli forvet var. İkisi de formda ve oynatmak zorundasınız. İkinci nedense arka arkaya alınan sonuçlardan sonra, yani Ankaragücü mağlubiyeti ve Sivasspor beraberliğinden sonra toplamda kaybedilen 5 puan var. Şampiyonluk yarışında büyük bir yara anlamına geliyor. Böyle bir değişikliği yapmak zaruri hale geldi. Çünkü gol noktalarında 5 gol atabileceğiniz maçta 2 gol atabiliyorsunuz ve yarım pozisyonu olan rakiplere karşı maçı berabere bitiriyorsunuz. Böyle bir durumda gol noktalarında daha etkili, daha yetenekli oyuncuları mecburen 11'e monte etmek durumundasınız. Bu doğal olarak sistemi de değiştiriyor. İki forvette çıkınca Henry Onyekuru'dan feragat edecek Galatasaray. Zaten Ankaragücü maçında, zaten Sivasspor maçında %100 net pozisyonları gole çevirememişti ve ciddi bir performans sorunu yaşıyor. Boş kalelere gol atamadı ama bir hamle oyuncusu olarak maçın son bölümünde oyuna girdiği zaman etkili olacaktır yine Henry Onyekuru. Bence Mustafa Muhammed ve Falcao birlikte oynayacak Kayserispor deplasmanında ve değişiklikte orta sahadaki dizilimde olacak. Taylan ve Gedson ikilisini bozmayacağı kanaatindeyim. Savunmanın hemen önünde bu ikili oynayacak Galatasaray'da ve onların önünde de Arda ile Feghouli'yi göreceğiz. Çünkü Feghouli her ne kadar kanada kaçarak da oynayabilse koyduğunuzda forvet ama ağırlıklı olarak forvetin arkasındaki pozisyonda oynuyor ve başarılı oluyor. Arda da böyle içeri kat ederek oynamayı seven bir oyuncu. Dolayısıyla iki orta saha sağlam savunmanın önünde. Onların da önünde iki orta saha, ileride de iki tane hücumcu olacak. Peki kanatlar ne olacak bu durumda? Zaten Henry Onyekuru'yu, zaten Yunus Belhanda'yı ya da Emre Kılınç'ı oynattığınızda defansif açıdan ön bölgede oynayan kanat oyuncuların çok faydası olmuyordu Galatasaray'a. Çok adam kaçırıyordu kanatlardan Galatasaray. Bu defa Albert Riera'nın olduğu, Eboue'nin olduğu dönemdeki gibi kanat beki oluşturacak Fatih Terim. Yani savunmanın sağına ve soluna koyduğu adamlar aynı zamanda ofans oynayacak, aynı zamanda defans oynayacak. Yani çok büyük efor sarf ederek oynamak zorunda kalacaklar. Sol tarafta Saracchi, sağ tarafta Yedlin oynayacak ve bunlar 90 dakika sağ ve sol çizgiyi kullanacaklar, gidip gelecekler. Hatasız oynamaları gerekiyor bu sistem içerisinde. Luyindama ve Marcao sakatlığı nedeniyle Donk'un Luyindama forma giyecek. Savunmanın merkezinde olacak ve Yedlin'le de Saracchi çizgiyi bütünüyle kullanan kanat bekleri olarak görev yapacaklar. Böyle bir 11 ile sahaya çıkmasını bekliyorum Galatasaray'ın. Ben bu 11'in efektif olabileceğini, daha üretken olabileceğini Galatasaray'a hem gol atmak ve sonuca gitmek bakımından hem de oyunda rakibe üstünlüğünü %100 kabul ettirmesi bakımından fayda sağlayacağı kanaatindeyim. Böyle bir 11 ile bence Galatasaray sahaya çıkacak ve bu da başarılı olacak. Çünkü son vuruş yapabilen Mostafa Mohammed, son vuruşu mükemmel olan Falcao'dan bahsediyoruz. Bu oyunculara hemen onların arkasında yaratıcı özellikleriyle dar alandan çıkabilme, dar alanda top yapabilme özellikleriyle Arda Turan ki gününde ise Sofyan Feghouli sonradan oyuna girdi Sivasspor maçında. Ağır bazı pozisyonlarda ağır kaldı ama yavaş yavaş sakatlıktan çıktığı için böyle ritmini bulacaktır. Bu iki oyuncu da gününde olursa bence Galatasaray ofansif açıdan durdurulamaz bir takım olacak Kayserispor karşısında. Her ne kadar kazanarak Hatay deplasmanından dönmüş olsa da Kayserispor'a karşı ben mutlak favori olarak görüyorum Galatasaray'ı. Eğer bahsettiğimiz sorunlardan kurtulmuşsa, kolay top kaybını minimuma indirmişse ve elbette ki bulduğu pozisyonları üretime çevirebiliyorsa, yani gol atabiliyorsa Galatasaray mutlak favoridir bu maçta. Pozisyon bulmaması imkansız bu sistem içerisinde. Şimdi seçime gelecek olursak Burak Elmas kesin olarak aday. Galatasaray taraftarının da beğendiği, başkan olmasını istediği isimlerden bir tanesi. Ancak tabii ona karşı da ciddi bir muhalefet var. Bunu göz ardı edemeyiz ya da bunu görmüyor olamayız. Galatasaray Genel Kurulu'nda Eşref Hamamcıoğlu, Galatasaray'ın Divan Kurulu Başkanı, Radyospor'da bugün yaptığım programda canlı yayın konuğumdu. Adaylık konusunda bir şey konuşmak istemediğini, henüz erken olduğunu söylüyor ama ben biliyorum ki aday olmayı istiyor ve bununla ilgili çalışma başlattı.
Eşref Hamamcıoğlu aday olacak. Bence deklare etmemiş olsa bile Galatasaray'ın başkan adaylarından bir tanesi Eşref Hamamcıoğlu. Ben böyle görüyorum onu. Burak Elmas zaten açıkladı adaylığını. Peki Başkan Mustafa Cengiz aday olacak mı? Başkan Mustafa Cengiz normalde aday olmayı düşünüyordu ama ailesi sağlık sorunları nedeniyle de onun artık bu işleri bırakmasını istiyor. Çünkü kendisine dikkat etmek zorunda. Yoğun bir tempoda çalışmak zorunda kalıyor. Başkanın gecesi gündüzü yok. O bakımdan bence düşüncesini revize ediyor. Tabii başka başka adayların durumuna göre, onların beyan edeceği fikirlere göre de belki kararını verecek. Şu anda başkan adaylığı fikrine eskisi gibi sıcak bakmıyor Mustafa Cengiz. En azından bunu söyleyebilirim. Adnan Polat başkanlığındaki yönetimde ikinci başkan da Yiğit Şardan. Peki kendisi başkan adayı olacak mı? Olma ihtimali var bence. Ancak bugün konuştum. Henüz bu konuda verilmiş bir kararı olmadığını, dolayısıyla şu aşamada söyleyecek bir sözünün de olmadığını söyledi. Düşünüyor. Adnan Polat başkan olabilir mi tekrar düşünür mü? Tabii bence Adnan Polat düşünebilir. Zor görüyorum çünkü çok kırılarak ayrılmıştı. Biliyorsunuz protesto edilmişti bir mali genel kurulda, ibra edilmemişti vesaire. Bundan dolayı kırgın. Ancak Galatasaraylı Adnan Polat ve eğer şartlar uygunsa kesin olarak seçilebileceğini ve camianın ismi üzerinde konsensus sağladığını düşünüyorsa olabilir. Ben de bunu zor görüyorum. Ama Yiğit Şardan eğer adaylık açıklaması yapacaksa Adnan Polat muhakkak Yiğit Şardan'ı destekleyecektir. Galatasaray'da henüz belli olmamakla birlikte Haziran'da bir seçim olacak. Başkanlık seçiminde son durum bu şekilde. Beşiktaş Sergen Yalçın'la yeni sözleşme imzaladı mı? Evet, imzaladı. 2+1 yıllık sözleşmesi var Beşiktaş'ın Sergen Yalçın'la. Bugün Beşiktaş'ın Genel Sekreteri, Yönetim Kurulu üyesi ve İcra Kurulu Başkanı Mesut Urgancılar'la Radyospor'da özel bir söyleşi yaptık. Bugünün konusu değil dedi. Sergen Yalçın'la yeni sözleşmeyi yaptı. Yeni sözleşme konusunda anlaştı Beşiktaş. Ancak şampiyonluk hedefi olduğu için, şampiyonluğa kanalize olduğu için bunu şu anda açıklamayı doğru bulmuyorlar. Ama yeni sözleşme uzatmak meselesi hakkında hiçbir sorun yaşamıyor Sergen Yalçın ve Kulüp Başkanı Ahmet Nur Çebi. 2+1 yıllık yeni sözleşmesi olacak Sergen Yalçın'ın. Bununla birlikte Beşiktaş'ta denetleme bir özel denetim firmasının yaptığı inceleme vardı. Beşiktaş'ta bundan önceki dönemde haksızlıklar, hukuksuzluklar yapıldı mı? Beşiktaş kişisel zenginleşme aracı olarak kullanıldı mı? Beşiktaş'ın parası çarçur edildi mi? Bütün bunlarla ilgili bir raporun ortaya çıkmasını bekliyoruz. Kamuoyu bunu bekliyor. Beşiktaş da bu raporun çıkmasını bekliyor. Mesut Urgancılar'la bunu da konuştuk. Ben de bekliyorum dedi. Ve bu raporun sonucuna göre ortaya bir takım hukuki sonuçlar da çıkabilir. Resen hukukçular, savcılar harekete geçebilir mi? Evet, olabilir. Rapor ne söyleyecek bize bilmiyorum. Ama Beşiktaşlıların da şikayeti üzerine bundan önceki yönetimle ilgili bir takım hukuki süreçler başlayabilir. Çünkü insanların kafasında istifam var. Yani Beşiktaş'ın zarara uğratıldığı, tabii hata yapılabilir. Ya bir yönetim hatası olabilir. Bu yönetim hatasında belli yaptırımları olur ama bunun içinde art niyet aranmaz. İyi niyet ilkesi esastır bu tür meselelerde. Ama yönetim hatasının dışında eğer iddia edildiği gibi, bakın altını çizerek söylüyorum, iddia edildiği gibi bir kişisel zenginleşme aracı olarak görülmüşse Beşiktaş Kulübü ve bu yönde faaliyetlerde bulunulmuşsa, faturalar kesilmişse Beşiktaş'a vesaire ve bunlar ispatlanabiliyorsa o zaman hukuki süreç başlar ve bunların sorumluları hakkında da çok ciddi yaptırımlar gündeme gelebilir. Beşiktaş bence bu anlamda çok yoğun bir sürece girecek. Bakalım bu rapor ne zaman açıklanacak ama rapordan bağımsız olarak ben şunu biliyorum. Bugün konuştuğum yönetici Mesut Urgancılar dahil olmak üzere, Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi dahil olmak üzere şu anda pek çok yöneticinin de şahit olduğu, bildiği, belki de belgeye sahip olduğu pek çok olay var. Kabul edilemeyecek nitelikte Beşiktaş'ta daha önceki dönemlerde yaşanan. Bütün bunların da takipçisi olacağız. Şimdilik veda ediyorum buradan sizlere. Bir başka videoda tekrar buluşuncaya dek hoşçakalın.